Herkese merhaba. Bugün adalet ve eşitlikle ilgili bir sunum hazırladım. Burada adalet ve eşitlik, eşitlikle ilgili birçok videoya rastlamışsınızdır veya birçok e, caps'e rastlamışsınızdır, birçok yazıya rastlamışsınızdır. E, bunu böyle çok kısaca anlatıp geçeceğim ama bu konuda daha çok e, çocuklarımızı yetiştirme şeklimiz acaba bu bizim adalet anlayışımızı etkiliyor olabilir mi? Bununla ilgili daha çok konuşmak istiyorum. Şimdi eşitlik dediğimiz şeyde her şeyin karşısında tam eşit bir skor arıyoruz. Hatta çünkü bu çok sık yaşadığımız bir şey. Ben bugün mesela arabayla yolda giderken bile şunu hissettim. Yani arabanın bir tanesi önüme kırdı ve içimden şöyle bir his geldi. Yani gideyim ben de onun, onun önüne kırayım. Bir şekilde hakkımı alayım. Yani o benim yolumu aldı. Ben de onun yolunu alayım. Bunu böyle birçok şekilde görüyorsunuz. Yani bu eşitleme ihtiyacını ve bu eşitleme ihtiyacı için birçok şey yapılıyor. Bazen bizim bu adalet arayışımız veya eşitlik arayışımız daha sonrasında bir suça bile dönüşebiliyor. Yani eşitliği sağlamaya çalışırken aslında kendimize veya etrafımıza çok zarar vererek hareket edebiliyoruz. Adalet duygusu, adalet kelimesi, adil olma kelimesi, belki eşitlik bunun en taban kısmında yer alıyor. Yani bir şeyleri eşitlemek belki adaletin en zemin kısmında, en alt, en ilkel ucunda yer alan bir duygu. Aslında her, herkesin yapması gereken şeyin herkesin kapasitesine göre olmasını vurgulayan bir kelime adalet. Yani bir yerde eğer ben bir kötülük görüyorsam, kötü bir durum görüyorsam bu, buna ben müdahale ederken kendi gücüm, kendi imkanlarım, kendi zekam, kendi vicdanım ölçüsünde katkıda bulunmam lazım. Yani eğer herkes kadar katkıda bulunmayı kendime adet ediniyorsam burada eşitlikte kalıyorum. Yani adaletin en dibinde kalıyorum aslında. Yapabildiğim ölçüde en maksimumunda, en yükseğinde bir destekte bulunmak, aslında kendi kapasitem kadar, kendi gücüm kadar bu işe müdahale etmek daha avantajlı. Peki nereden geliyor bu eşitleme, bizim eşitleme ihtiyacımız? Aslında bu bizim yapımızda olan bir şey. Bu e, ahlakla ilgili e, çalışmalara baktığınız zaman çok veya adaletle ilgili doğru yanlış anlayışıyla ilgili çalışmalara baktığınız zaman e, neredeyse böyle üç aylık e, bebeklerde bile bununla ilgili bazı şeylere rastlanıyor. Bazı e, özelliklere rastlanıyor. Bu e, hakkını savunmayla, doğruyu yanlışı ayırt etmeyle veya işte burada adaleti sağlamak için e, bir hüküm vermeye çalışmayla ilgili e, neredeyse üç aydan başlayan üç aylık bebeklerde bile bununla ilgili bir duygu oluşmaya başlıyor. Biz anne babalar olarak acaba e, nasıl davrandığımızda hangi tarafa doğru yaklaşıyoruz?
Bunu bilmemiz çok avantajlı olur. Yani acaba bu eşitlikle ilgili, eşitlemeyle ilgili işte ben haklıyım, e, hakkımı savunmalıyım, hakkımı almalıyımla ilgili konuyu acaba biz biraz daha böyle canlı tutuyor olabilir miyiz? Aslında geliştikçe e, azalması gereken, eşitlemekten çok adalete doğru yönelmeye çalışması gereken bir e, çocuğu acaba yetiştirirken bu konuda daha farklı yönlendiriyor olabilir miyiz? Acaba hatalar yapıyor olabilir miyiz? Bunu gözden geçirmek gerektiğini düşünüyorum. Ne yapıyoruz mesela biz anne baba olarak? Bazı yerlerde e, bu eşitlikle ilgili birçok vurgu yapıyoruz. Mesela e, bak e, karşı taraf sana davranırken şöyle yapıyor işte sen hep topunu götürüyorsun e, ama onlar götürmüyor. Onlar da götürsünler bundan sonra, yani onları talep et diye bir eşitleme talep edebiliyoruz. İşte o seni ittirdi ya, sen de onu ittirmelisin. Böyle bir durumda buna e, sabit bakmak senin hakkını yedirmene sebep olur diye. Burada eşitliği sağlamak için, eşitliği sağlaması için çocuğumuzu teşvik ediyoruz veya çocuklar arasında bazen bunu yapıyoruz. Mesela iki kardeş, iki kardeşin işte birbirlerinden yaşları çok farklı olmasına rağmen ikisinin de aynı imkanlara sahip olması gerektiğiyle ilgili bir algı oluşturuyoruz. Mesela markete gidiyoruz, işte birine tişört aldıysak öbürüne de aynı anda almaya çalışıyoruz. Birine ayakkabı aldıysak diğerine de aynı anda almaya çalışıyoruz. Sanki bir eşitlemek gerekliymiş mesajını tekrar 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 vurguluyoruz. Tabii bu da çocukların bu e, arz talebi doğuruyor. Yani siz bir şey sunduğunuz zaman bu bir talebe dönüşüyor. Ve diyor ki işte bak bu sefer bunu almadınız. Bak onu aldınız, bana almadınız. Veya işte sokaktayken bak sen, sen e, geçen sefer e, işte Mustafa'yı kendi takımına aldın. Bu sefer benim Mustafa'yı kendi takımıma almam lazım gibi tekrar tekrar bunu eşitleme ile ilgili bir e, sürece girmesine neden oluyoruz. Peki bu işin çözümü ne? Yani bu nerede kırılır? Nasıl kırılabilir? Yani bir insanın e, vicdanı ölçüsünde, e, aklı ölçüsünde, işte maddi gücü ölçüsünde daha fazla e, bazı şeylerde e, sorumluluk alması, bazı şeylerin üzerine daha çok gitmesi sağlanabilir mi? E, bununla ilgili ben çok düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Yani ailelerin buna e, ciddi manada kafa yorması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunun sonunda ne oluyor? E, çocuklar hep e, bir eşitleme beklentisi içerisinde olduklarının, olduklarından e, hayatlarında mutlulukla ilgili çok ciddi bir zorluk çekiyorlar. Yani hep haklı olduklarıyla ilgili bir düşünce oluyor. İşte bir, e, herhalde Nasrettin Hoca fıkrasıydı yanlış hatırlamıyorsam. İşte bir olay oluyor. Olaydan sonra diyor ki işte sen haklısın diyor. Öbürü geliyor, öbürü sen de haklısın diyor. E biri geliyor, e sen ikisine de haklısın dedi. E sen de haklısın. E gerçekten şimdi baktığınız zaman gerçekten her olayda herkesin bir haklılık payını bulabiliyorsunuz. Yani herkes kendi e, kendi penceresinden, kendi gözlüğünden baktığı zaman bir haklılık payı bulabiliyorsunuz. Bu, bu haklılık Bu hakkını arama ile ilgili adımlar ama görüyorsunuz ki insanları mutlu etmiyor. Yani haksızlığa, hep sürekli haksızlığa uğradığını düşünen, sürekli bu eşitlemeyi tam dengeleyemediğini düşünen, sürekli e, hakkı yenmiş, sürekli mağdur edilmiş ruh haliyle hayata devam eden bir sürü genç görüyorsunuz. Yani e, ve e, bu hakkını aramayla ilgili çıktığımız yol aslında çok hoş bir amaçla, yani çocuğum ezilmesin, çocuğum diğerlerinin arkasında kalmasın e, ve bir e, mağduriyete uğramasın diye çıktığımız bir yol aslında işin sonunda baktığınız zaman çok daha büyük bir mağduriyetle sonuçlanıyor. Yani e, hiç e, kendini rahat hissedemeyen, huzurlu hissedemeyen, sürekli hakkı yenmiş ve mağdur edilmiş e, bir halde kalabiliyor. İşte gençler çok güzel tabir buluyor bunu, işte drama queen falan gibi böyle e, güzel isimler de takıyorlar daha sonrasında. Ama tabii tablo güzel değil. Yani tablo e, ilerleyen dönem için e, duygusal anlamda e, çok ciddi zorluk barındırıyor. Peki nasıl aşabiliriz bunu? E, bizim burada hedeflememiz gereken şey e, çocukların e, artık sadece e, karşı tarafı ölçüp biçerek değil, yani kendi karşı tarafın adımlarını ölçerek değil, kendi kapasiteleri ölçüsünde adım atmasını sağlamayı e, ben daha doğru buluyorum. Yani e, artık karşı taraf ne, ne kadar yapıyorsa ben o kadar yapayımdan ziyade e, çocukların başkalarının hatalarına rağmen doğruyu yapabilme kapasitesinin arttırmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Mesela e, ne derler? İşte sen kendi pisliğini temizlemelisin. Ama düşündüğünüz zaman kendi pisliğini mesela kedi de temizliyor. Yani kedi de e, çok rahat bir şekilde işte kendi tuvaletini yaptıktan sonra bunu kapatıyor, örtüyor ve e, problemi çözüyor. Eğer biz yine sadece kendi pisliğini temizleyen, sadece kendi hatalarını telafi eden bir çocuk yetiştirdiğimiz zaman o zaman e, yine bu e, adaletin en bazal seviyesinde hareket etmiş oluyoruz. Yani çok güzel, bunun kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani bu, bu da iyi bir aşama. Yani çocukların kendi hatalarını toparlamayı öğrenmesi gayet güzel bir aşama ama bunun bir üstü var. Eğer yapabiliyorsak başkalarının temiz, başkalarının pisliğini temizleyebilecek hale gelmemiz gerekiyor. Yani kapasitemizi arttırabilmek için başkalarının hatalarını tolere edebilecek, başkalarının hatalarını düzeltilebilecek gücün çocuklarımızda olduğunu onlara hissettirmek gerekiyor. İşte sokağa atılmış bir çöpü kendi atmasa bile oradan alıp diğer tarafa koyabilmesini öğretmek gerekiyor. Veya bir problem içerisinde Her ne kadar haklı olsa da işi daha iyi hale getirebilmek için, işte grubun huzurunu sağlayabilmek için bazen fedakarlık yapmayı, bazen geri adım atmayı öğretmek gerekiyor. Ee, tabii bu öğretmek derken bunu normal yollardan öğretmek biliyorsunuz çok mümkün değil. Yani ne çocuklarda, ne ergenlerde, ne de bizde. Ee, yani bak sen bunu böyle böyle yapmalısın diyerek hareket etmek çok biliyorsunuz işe yaramıyor. Bunun en iyi yolu örnek olmak. Yani e, yolda giderken işte gördüğünüz yolda bir taşı kaldırıp kenara koymak veya e, diğerlerinin çöpe atmadığı bir şişeyi alıp çöpe kadar taşıyıp oraya götürmek. E, bununla ilgili adımların hepsi çocuğunuzun bu anlamdaki kapasitesini geliştirecek ve şunu hissettirmek çok hoş oluyor. Çocuklar da burada çok keyifli hissediyorlar. Bak, senin kapasiten yüksek ve sen diğerlerine göre daha farklı şekilde düşünüyorsun. Bu çocuğun özgüvenini de çok destekliyor. Diğer tarafla e, bu, bu konuda haksızlığı yapan kişilerle mücadelesini de çok destekliyor. Aslında hem özgüven açısından hem de adalet duygusu açısından bir üst basamağa çıkabilecek bir çocuğa doğru e, bu şekilde gidebileceğimizi düşünüyorum. Tabii bunlar benim fikirlerim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.